C H P'nin geçmişi karadır. Benim aklıma C H P dediğiniz zaman idam gelir. Özgürlüklerin kısıtlanması gelir. Faili meçhul cinayetler gelir. Bir bakarsınız Sebahattin Ali öldürülmüştür. Bir bakarsınız Nazım Hikmet sürülmüştür. Dersim'de katliam yaptılar. Alevilerin savunucusu oldular. Hem Menderes'i astırdılar. Sonra da getirip afişini astılar. En büyük Menderesçi oldular. Mustafa Kemal Atatürk'ün paranın üstündeki resmini çıkarttılar. İnönü'nün resmini koydular. Ama en büyük Atatürkçü gene bunlar. Kürtlere zulmettiler. Kendi dilleriyle konuşmalarını yasakladılar. Şimdi Kürtlerin savunucusu Cumhuriyet Halk Partililer oldu. Rahmetli Erbakan hocamızı cezaevine göndermek için imza verenlerden biri Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu bugün en büyük Erbakancı. Camilerde ezanları değiştirdiler. Kur'an okumayı yasakladılar. Hacca gitmeyi yasakladılar. Şimdi Saadet Partililer diyor ki Mücahit Kemal Kılıçdaroğlu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında bir ideolojisi yok. Olmuş olsa bugün P K K terör örgütünün övgülerini alır mı ya?